Artık herkes Growtopia'dan bıkmış. İstemiyor oyunu, sövüyor. Ve ben çok güzel bir fikirle karşınızdayım. Steam'deki on bir beleş oyunu sizlerle birlikte derledim. Hadi başlayalım. Intro gelsin. Evet, geldim. Bugün ee, az önce başlıktan da anladığınız gibi Steam'deki on bir beleş oyunu sizlerle birlikte tanıtacağım. Hadi başlayalım. Birinci oyunumuz Warframe. Warframe Türkler, Türk kardeşlerimiz tarafından, Türk abilerimiz diyeyim ben, o daha mantıklı olur. Türk abilerimiz tarafından yapılan güzel ve güzel ve F, bir F P S oyunu. Warface, Warface bir F P S oyunu ve rekabetle dolu. Artık daha e-spor çıkmadı bunun ama da çok güzel oyun. Ben daha oynamadım ama iyi diyorlar, güzel diyorlar. Sizin de oynamanızı tavsiye ederim. İkinci oyunumuz Dota iki. A, Legends of Legends'da hileler mi var? Oynamayı sevmiyor musunuz? Oynarken tek mi yiyorsunuz? O zaman Dota ikiyi oynayabilirsiniz. Bu ses nereden çıktı hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Neyse, oraya bol içerim. Bu Dota iki Legends of Legends gibi bir oyun. Ee, ben hiç oynamadım ama Legends of Legends'a bayağı çakma diyorlar. Steam versiyonu falan diyorlar. Güzel bir oyun, hatta bunun e-sporları da yayınlanıyor Valve tarafından. Ee, e-sporları da var falan. Neyse. Ee, bedava oyun. E, zaten hangi oyunlardan bahsediyorsunuz iyi biliyorsunuz. Üçüncü oyunumuz World of Tanks Blitz. Evet, bunun bunun e, zamanında bayağı bir sponsoru olmuştu ama hmm, bu bir sponsorluk videosu değil. Zaten on beş aboneyle nasıl sponsor olabiliyoruz ben de hiç bilmiyorum. Ee, şimdi arkadaşlar şöyle, e, ben aslında bu oyunu oynadım ama Steam versiyonunu oynamadım. Babam ba-, babam bilgisayara yüklemişti oyunu. Ben de o zamanlar bilmiyorum oyunu. Oynamıştım. Call of Duty'den daha güzel oyun diye demiştim. Ama evet, sonra artık oynamıyorum çünkü daha güzel oyunlar var. Daha güzel oyunlar var. Neyse. Ee, bu arada arkadaşlar, e, devam etmeden önce şöyle bir şey söylemek istiyorum. Yakında Crysis üç hakkında çok güz-, çok çok güzel bir arkadaşlar video gelecek arkadaşlar. Ee, o video içinde hala hazırlıklar devam ediyor. Crysis üç hakkında eleştireceğim, böyle oyunu bitireceğim. Bitirmeye çalışıyorum şu an. Ee, neyse. Dördüncü oyunumuz Warframe. Warframe, Warface gibi bir oyun değil. Aslında hikaye oyunu. Bir de multiplayer oyunu. Ben çok bilmiyorum oyunu ama hikayesi güzel diyorlar. Hikayeli bir oyun galiba. Bilmiyorum.
Ee, neyse. Beşinci oyunumuz Counter Strike. Evet, Counter Strike beleş oldu artık. Ve biz de bu beleşlikten yararlanıp artık botlarla oynuyoruz. Arkadaşlar e, bu be, bu demo yani beleş modunda arkadaşlar. E, atölye bazı şeyler kısıtlı. E, tabi beleş olduğu için de kısıtlı olmak zorunda. E, birincisi arkadaşlar, atölyeye giremiyorsunuz. Atölye yok. Bildiğiniz tamamıyla yok. Atölyeyi kaldırmışlar bir kere. Yürüttürdük demişler ve atölye yok arkadaşlar oyunda. Atölye direkt. Oyunda atölye falan map yükleyemiyorsunuz maalesef. Bir de arkadaşlar ee, bir de rekabet maçlarını giremiyorsunuz diye biliyorum. Ee, ama biz o nasıl olduysa girmiştik rekabet maçlarına. Neyse. Neyse. Ee, bu arada ee, beleş olduğu için de size bayağı zor rakipler gelecektir. Bu yüzden botlarla oynayabilirsiniz. Hileler böyle Steam komut satırını açıp da bir şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Neyse. Altıncı oyunumuz Smite. Smite'ı pek bilmiyorum ama güzel diyorlar, kötü de diyorlar, iyi de diyorlar. Hiçbir fikrim yok ama güzel bir oyun. Ben oynamadım ama iyi diyorlar, güzel diyorlar. Tamam. Yedinci oyunumuz hepimizin Türk oyunu olarak bildiği ve pay to win olan o oyun. Şşş. Warface zaten değil. Zula. Evet. Artık ben de onlardanım. Zula arkadaşlar e, Steam versiyonu çıktı. E, bilmeyenler için söyleyeyim. Steam versiyonu çıktı arkadaşlar Zula'nın. Oyun bildiğiniz gibi pay to win. Ya silahınızı geliş, geliştirmezseniz eğer arkadaşlar, ki silah geliştirmek de materyal gerekiyor. Materyalleri almak için de sandık gerekiyor. Sandıkları almak için de arkadaşlar ee, para. Evet, para gerekiyor. Ama arkadaşlar ee, burada güzel bir haberimiz var arkadaşlar. Eğer oyunu Steam'den indirdiyseniz eğer arkadaşlar, oyun bu oyun pay to win ya. Bu oyun pay to win olduğunu biliyor ve kendisi size kırk bin Zula altını veriyor. kırk bin Zula altını. Evet, yanlış duymadınız. kırk bin Zula altını. Para ödemeden direkt satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. O materyallerden, desenlerden hepsini bir günde harcayabiliyorsunuz. Abi ben internette de indirdim oyunu. Oyun gerçekten güzel ama pay to win. Ee, bu arada ben bu oyunu internetten oynuyorum dediğim gibi. Dediğim gibi. Ve o zamanlar Steam muhabbeti yoktu bende. Yani Steam'e çıkmamıştı o zamanlar indirdiğimde. Ve bilmiyorum. Bu kadar. Bir de oyuna ben bayağı para yatırdım. Kendi paramla. Neyse. Sekizinci oyunumuz Uncharted. Evet, Uncharted gibi bir şey gel aklınıza gelmiş olabilir ama bu böyle bir şey değil. Ee, Minecraft gibi oyunları seviyorsanız eğer arkadaşlar, ya da arkadaşlar hayatta kalma oyunlarıyla Minecraft oyunlarını aynı anda seviyorsanız Uncharted sizin karşınıza geliyor. Uncharted hayatta kalma hayatta kalma oyunu. Oyunun hikayesi kısaca şöyle. Oyun, biz bir insanız ve oyundaki her tarafı zombiler basmış. Ve biz de gerekli materyalleri bularak bu vahşi dünyada hayatta kalmaya çalışıyoruz. Köyler, köyler var, şehirler var, şehir, şehirler var, köyler var. Hepsine bakabilirsiniz. Ama arkadaşlar dikkat edin, içinde zombiler var. Ve zombiler sizi öldürebilir. Ki ben oyunu aslında sevdiğim bir YouTuber oynamıştı oyunu. Ama ya, nostaljik anıları alırım diye düşündüm. Abi keşke oynamaz olaydım dedim kendi kendime. Çok kötü bu oyundu benim için. Yani böyle çok iyi bir oyun diye bağırmamı istiyorsanız hayır değil de. Çünkü oyundan hiç gram zevk almadım. Sanırım o da artık bu Uncharted serilerini bıraktı yani. Artık bundan bu yüzden bıraktı galiba. Ama sunucuda sunucular falan var. Onlara katılıp multiplayer'de oynayabilirsiniz. Dokuzuncu oyunumuz The Black Squad. Black Squad dediğim gibi geri dönüyorum videosunda Black Squad'dan az az çok bahsetmiştim. Black Squad hem bilgisayarınızı yormayacak hem de arkadaşlar güzel bir F P S oyunu olarak sizlerin karşınıza çıkıyor. Şimdi şöyle diyeyim ben size. Eğer C S, az önce dedim ya Counter Strike falan C S G O dedim. O eğer o oyundan haz almıyorsanız bir de Black Squad'a dönüp bir bakmanızı isterim. Çünkü arkadaşlar Black Squad gerçekten çok ama çok iyi bir oyun. Ee, hakikaten valla benim bu oyun arasında bayağı e, şey var. Neydi? Ee, <clears throat> unuttum ya. Heh, anı. Ama arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. E, oyun Crysis üç ile aynı atmosferde. Yani oyunun eğitim bölümünde aynı Crysis üç ile aynı atmosferi yaşıyorsunuz. Crysis üç oynamış insanlar bilir. E, bilmeyenler de crack indirsinler oynasınlar yani. Ben ne diyeyim. onuncu oyunumuz Fallout Shelter. Fallout Shelter bir, hani böyle F P S oyunu falan vardı Fallout diye. Onlardan değil. Bu bir platform oyunu. Şu anda gameplay'ini şu an görüyorsunuz arkadaşlar. Gameplay'i şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar oyunun hikayesini ben size kısaca anlatayım. Oyunun hikayesi arkadaşlar, e, dünya dünya nükleer bombaya patlıyor. Dü- dünya nükleer bombanın altına kalıyor ve dünyanın her tarafı kuruyor, çürüyor. Ve siz de bunun için bir sığınak yapıyorsunuz. Sığınakta e, insan, bir sürü insan var ve siz o sığınakta onları kontrol ediyorsunuz. Onların istedikleri şeyleri veriyorsunuz. Hatta oyunun güzel tarafı, oyun gerçekten hayatla bağlı. Yani şöyle diyeyim, e, oyunda eğer e, sığınağınızı geliştirmek isterseniz e, bir insanla diğer insanı e, evlendirip çocuk yaptırabiliyorsunuz. Bu sayede de arkadaşlar e, nüfusunuzu arttırmış olabiliyorsunuz. Şimdi biraz iğrenç oldu ama neyse o konulara girmeyeceğim hiç.
on birinci yani son oyunumuz arkadaşlar. Arkadaşlar ne oldu lan? Heh, program gitti. Neyse. Nice Jumper arkadaşlar, güzel, sevecen grafikli, güzel oynayabileceğiniz tatlı bir oyun. Platform oyunu. Şimdi arkadaşlar oyunun amacı şöyle, e, çok bir amacı yok aslında ama şimdi arkadaşlar siz değişik bir kare, kare gibi bir yumurcaksınız ve yumurcak ve arkadaşlar e, plat, orada pl- sallanan platformlar var. Üste zıplamanız lazım. Üste zıplamaya çalışıyorsunuz ve oyun bu kadar. Gerçekten iyi güzel vakit geçirmelik arkadaşlar. Ee, ben daha oyunu oynamadım ama güzel diyorlar, iyi diyorlar. Zaten e, şeylerine göre baktım. İsmi neydi? <clears throat> e, ha, e, yorumlarına göre baktım. Oyun güzel diyorlar. Nice, nice Jumper. Hem arkadaşlar evinizde böyle iki kişilik bir tane komşu varsa evinizde güzelce rekabet edebileceğiniz bir şey arkadaşlar. Mesela e, düşeceksen şöyle olacak arkadaşlar. Bak sen kaybedersen ben sen bana elli beş T L verirsin. Tamam ama sen, ama ben kazanırsam sen bana elli T L vereceksin. Tamam lan. İşte böyle bahisler falan yapabilirsiniz. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, bu aralar gerçekten e, kötü videolar çektiğimin farkındayım. Özür dilerim. Ama arkadaşlar bunu bir güzel bir şey olarak düşün yani. Siz de artık bir yerden sonra Growtopia'dan sıkılmayacaksınız. Sıkılacaksınız, değil mi? O yüzden arkadaşlar lütfen beni yorumlarda linçlemeyin. Çünkü arkadaşlar ben sizin yararınıza video çekmeye çalışıyorum. Ya belki oyun arıyorsunuzdur falan. Oyun ararken arkadaşlar gözünüze takılır bu diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. O kadar da kötü değil. O kadar kötü değil yani, linçlemenize gerek yok. Neyse. Hadi görüşürüz. Allah'a ısmarladık.